Türkiye günlerdir Büyükçekmece'deki korkunç cinayeti konuşuyor. Hasımları yirmi Ocak'ta cezaevinden tahliye edilen Murat Kartal'ın peşindeydi. Kartal'ı gözü dönmüş canilere teslim eden, sahte gözaltı yapan iki işbirlikçi polis. Talihsiz adamın adım adım ölüme gittiği görüntüler ve ses kayıtları ortaya çıktı. İşte kurbanının son anları.
Sen silahtan dolayı mı sıkıntı yapıyorsun?
Abi silahtan sıkıntı yapmıyorum ya. Sıkıntı değil de ama niye yani böyle arabada geziyoruz?
İstanbul Büyükçekmece'de gizemli kazı dört gün boyunca devam etmiş. Günlerdir aranan Murat Kartal'ın korkunç bir cinayete kurban gittiği ortaya çıkmıştı. Bugün de talihsiz adamın adım adım ölüme gittiği son görüntüsü ve ses kaydı ortaya çıktı. O anlarda talihsiz adama sahte gözaltı yapıp hasmına teslim eden iki polis de güvenlik kamerasına yakalandı.
Niye yani böyle arabada geziyoruz? Bilmem. Onu anlamıyorum yani, anladın mı abi?
Polisi katil zanlarına götüren Murat Kartal'ın öldürülmeden önce sevgilisine ve annesine gönderdiği ses kayıtları oldu.
Sen silahtan dolayı mı sıkıntı yapıyorsun?
Abi silahtan sıkıntı yapmıyorum ya.
Polis memuru Maltepe'ye gelmiş ve Murat Kartal'ı almıştı. Arabada giderken Kartal durumdan şüphelendi
Ama niye yani böyle arabada geziyoruz? Bilmem. Onu anlamıyorum yani.
ve polis memurlarıyla yaptığı o konuşmayı hem annesine hem de sevgilisine gönderdi. Murat Kartal iki bin on beş yılında uyuşturucu ticareti yapan Baybaşin ailesinin üyelerinden birini öldürüp cezaevine girmiş, yakın zamanda da tahliye olmuştu. yirmi Ocak tarihinden beri de kayıptı. Ortaya çıkan yeni görüntüler iki polis memurunun Kartal'ı araca bindirip hasmına götürdüğünü ortaya koydu. Murat Kartal'ın adım adım ölüme yürüdüğü o anlarda Kartal güvenlik kamerasına polis memuruyla birlikte takıldı. Öyle ki iki polis memuru evinin önüne gelmiş ve Murat Kartal'a hakkınızda şikayet var demişti.
Kocaeli savcısıyla görüşür, bize biz ifadesini alın der, bana da mevcutlu getirin der.
Ve ardından Murat Kartal iki polis memuruyla birlikte arabaya binmişti. İşte bu da Kartal'ın hayattaki son görüntüsü oldu. O iki polis yaklaşık iki ay önce şark görevini bitirip Silivri İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne atanmıştı. Talihsiz adama sahte gözaltı yaparak hasmına teslim ettiler.
Niye yani böyle arabada geziyoruz? Bilmem. Onu anlamıyorum yani.
Sonrası korkunç. Murat Kartal elleri ve ayakları bağlı halde işkence görüp diri diri toprağa gömüldü. Büyükçekmece'deki sır kazı tüm bu korkunç cinayeti aydınlattı. Vahşetin ortaya çıkmasıyla iki polis memuru, bir eski milletvekili ve yedi kişi tutuklandı.